E-futbol oynuyoruz. Hangi takımla hangi takımı yapmamı istediğinizi yorumlarda yazın lütfen. Özür dilerim. Bu arada like atıp aboneyi hiç olmuyorsunuz. Yorumlarda da bekliyorum. Yorum da atmanızı istiyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Daha sıfır aboneyiz arkadaşlar. Bakın lütfen diyorum. Deplasman takımı da şuradan bu olsun. Şuradan şuradan yeri değiştirip. Tamam, şimdi maça gidiyoruz. Arkadaşlar. Bu üçüncü videom, bakın. Üçüncü videodayım. Ama hiç hiç like ve abonemiz yok. sıfır T L'ye abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın sıfır T L. Şimdi maç başladı. Kenan'dan Barış, Orkun, Arda, şimdi hayır be. Arkalarlık. Gol. Gol attık arkadaşlar. Yeniden topu alıp bir daha gol atmam lazım. Feris, Hakan, Arda. Müdür arkadaşlar. E, futbolda bana bir tane arkadaşım öğretti. Ondan, onun sayesinde oynuyorum. Ben de F C Mobil de var tablette. Eğer onun videosunu da çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazın lütfen. Devam ediyoruz. Barış. Böyle. Abdülkerim vur be kafayı Ferdi. Hayır Ferdi, yapma Ferdi. Abdülkerim yine. Kenan şut. Savunma. Haydi Barış. Haydi Barış kaleci be. Adını okuyamıyorum ben bu kalecinin. Bay bay.
Arda. Şimdi Barış Kenan. Bu arada benim oynayabildiğim oyunları oynayabiliriz. Eğer benim oynayamadığım oyunları söylerseniz işte oynayamayız. Benim oynayabildiğim oyunlar da Minecraft, Roblox, Roblox açılırsa Roblox. Yani Minecraft değil de Minecraft oynayamıyorum. Brawl Stars, Roblox açılırsa Roblox. Bir de e-futbolla F C Mobile oynayabiliyorum ben. Diğer oyunları pek sevmiyorum. Kenan da Ferdi paslaştı. Arkadaşlar bu arada daha sıfır aboneyiz. Bakın videonun başında da söylemiştim. Lütfen abone olup like atın. Lütfen. bir T L bile değil, sıfır T L'ye. Ben iyi bir insanım böyle. Yalan da söylemem. Yalan da söylemem ben. İşte eğer böyle kandırıcılar falan olduğumu düş kandırıcı falan olduğumu düşünüyorsanız yanılıyorsunuzdur. Bakın diğer YouTuber'lara bir sürü like'lar falan atıyorsunuz. Bana atmıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Aldık aldık Arda. Tamam mı? Şimdi Kenan. Kenan Yıldız'dan şut geldi, gol. Kenan Yıldız. Görmeyenler için göstereyim. İşte Kenan burada çekti, geldi ve gol. Şimdi maça işte o adını okuyamadığım ülkeye başlayacak Olar. Arda. Evet arkadaşlar, aldık Abdülkerim. Arda ile geliyoruz. Arda. Arda nereye attın be? Oğlum olsun, sen de oraya atma.
Two added minutes has been indicated.
Hakan. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıya birazdan başlayacağız arkadaşlar. Lütfen. Bakın en az bin abone bu video için. Maç yeniden başladı. Ama gol yiyebiliriz. Meriç oradaydı, ayağını bastı Hakan. Hakan alamadı. Şurada bir faul yapayım mı Hakan? Hadi Barış. Vur be kafayı Barış. Oğlum Barış vurursun. Aldı Barış. Haydi Arda Arda Arda.
Şimdi Mert Müldür. Mert Müldür. Barış'a Barış. Barış'la gidiyoruz. Barış. Direkten döndü. Direkten döndü arkadaşlar. Direkten döndü top. Barış'ın şutu direkt.
Alo. Efendim?
Şimdi Konlav.
Yok yok, gerek yok.
Aşağı dışarıdan sesler gelebilir. Siz onları almayın.
Hı, tamam ben sabah yetişirse bakalım.
Hakan, Orkun, Arda'ya Barış, Kenan. Kenan'da geliyoruz. Kenan Yıldız. Kenan sıyrılamadı. Kenan. Kenan yine baskı yaptı, olmadı. Tifon.
Attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Orkun. Kaan oradaydı. Kaan. Haydi Kaan. Kaan'la arkadaşlar. Kenan. Hakan. Ferdi'den yine Ken. Barış. Barış. Barış Alper Barış. Barış çekti Barış. Arkadaşlar Barış'la geliyoruz. Eğer bu gol olursa abone olacaksınız. Olmadı. Ama bu pozisyonda demiyorum. O kornerden bak. Bu, bu videoda başka bir gol atarsam abone olacağınıza söz verin. Bu videoda üçüncü gol atarsam abone olacağınıza söz verin. Ama üçüncü. Bakın bu videoda diyorum. Bu maçta değil. Bu maçta değil. Bu videoda Barış'la döndük geldik. Barış. Yine Barış. Barış şut mu çekilir oradan ya? Oradan şut mu çekilir Barış ya? Hakan oradaydı. Hadi Merih vur kafayı Merih be. Bu videoda eğer herhangi bir maçta üç gol atarsam abone ol, ol, like atacaksınız arkadaşlar. Herkes bir abone bir like. Ama diğer videolarıma da like atın lütfen. Abone de zaten bir tane oluyor. Kaan. Yani bu taklidi seviyorum arkadaşlar. Kaan. Kaan yatırdı mı? Rakibini yatırdı sandım Kaan ya. Kaan rakibine mi yatırdın sen? İnanılmazsın be Kaan. Arkadaşlar Kaan rakibini yatırdı resmen. Bu üçüncü videom. Üçüncü videodan hayır. Barış atarsın Barış. Barış, Barış, Barış. Sözümü tuttum arkadaşlar. Abone olup like atıyorsunuz.
Abone olup like atıyorsunuz. Bu kanalda gelişiyor, gelişiyor.
twenty-one.
Ya gelişiyor bu kanal arkadaşlar.
Added minutes has been indicated.
Alamadık topu. Dördüncü dakikada K. Barış be. Şimdi Barış'ın baskısı vardı, olmadı. Hakan ve maçımız bitti. Başka da futbol maçı yapacağım. Brawl Stars'ta oynayacağım arkadaşlar. İşte burada videomuz bitti. Görüşürüz arkadaşlar.